Herkese merhabalar. H D'ye hoş geldiniz. Bugün my club top açılımının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen gördüğünüz gibi ekranlarda bir sürü topumuz var. Bugün bayağı bir top açmayı planlıyorum. Önceki video keza ve bir sürü yine hediye, hediyemiz var. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp e, paylaşırsanız sevinirim. Bir de üstüne like de atarsanız çok güzel olur. Şimdi hemen bir tane siyah topa başlıyorum. Bir sürü dört tane bedava siyah top var. Bakalım yüzde yüz top, siyah top çıkma ihtimali var. Messi, Ronaldo, Lewandowski, Neymar, De Bruyne, Oblak, Van Dijk, Mbappe. Deli dehşet oyuncular var. Bir sürü top var. Bir sürü paramız var. Çok güzel bir top açımı olacak. Haydi bismillah diyoruz ve ilk topumuzla başlıyoruz. Evet, haydi hocam. Hızlı bir şekilde açılıyor. Haydi hocam. Fransa'ya gitti Mbappe, Neymar. Suarez. Suarez. Mbappe. Kylian Mbappe. İkincisi geliyor. Kylian Mbappe'nin ikincisi geliyor. Mor kartı vardı. Üzerine basacağız onu. Kylian Mbappe'nin ikincisi geliyor. Mbappe hoş geldin takımımıza. Evet. Dakika bir gol bir. Elimiz ısın, ısınmışken bir tane daha açalım. Şu an inanamıyorum. Geçen e, geçen top açılımında Messi açmıştık gördü hatırlarsanız. Bu sefer de Mbappe'yle başladık. İspanya'ya gitti. Haydi be Messi. Haydi kim bu? Bu kim? sekiz numarasıyla Barcelona'dan Pjanic. Güzel güzel. En kötü editlerde işin işi görecek. Siyah toplar hakikaten kaliteli toplar çıkıyor. seksen altı. Ama hocam bizi buradan bir kaleci vermen lazım. Bir Oblak lazım ama öncelikle ben buradan Premium Legend'lardan bir tane açmak istiyorum. Challenge alalım ama haydi bunu hızlı bir şekilde açmak istiyorum hocam. Haydi hocam. My Club dedik. Burası neresi ya? Zor çıktı galiba. Silver top geç geç. Santos'tan bir oyuncu çıktı. O zaman bu toplar pek ne çıkma ihtimali var acaba bu toplardan? Hemen bakıyoruz. yüzde üç ihtimal var. Gene Ronaldo'nun çıkma ihtimali var. Ronaldo çıkacaksa çok Messi'ye çok iyi bir oyun. Evet. Çok güzel top açılımı var. Daha eğer top açılım yap, yapıyoruz ama artı olarak maçlarda isterseniz my club maçlarına başlayabiliriz. Evet, Almanya'ya gittik olması lazım ve sarı top. Rusya'ya gitmiş. Neyse, bunları bu kısımları zaten pek önemli değil. Hemen hemen hızlıca Bakalım ne yapsak ya. Koleksiyoncu kutusu diyor. Buradan bakalım kimler çıkabiliyor İspanya'dan. Nefes istedik. otuz tane siyah topa Oblak, Ramos var. Ben buradan bir tane açarım. Ben buradan bir tane açarım. Minecraft parası ödüyoruz. Aa neyse sağlık olsun. G P ödeyecek ama Minecraft parası ödedik. Haydi oğlum. Haydi İspanya'dan bir siyah topu kadar Minecraft parası verdik. İtalya'ya gitti. Sarı topu bırak. Morata, Alvaro Morata yedekleri gelir. Asıl amacım o oradaki otuz bin K'yı şey yapmaktı. Bir tane daha açalım. Mesela G P ile ödeyelim. Haydi oğlum. Bu top açımı gayet güzel gidiyor. Senden sürprizler bekliyoruz. Bu top çok çıktı. Boşuna para verdik. Verdik. yirmi beş bin G P iki yüz elli. Minecraft parası vererek. Biraz kötü oldu bu. Hemen o siyah toplara geri dönelim. O siyah toplar güzeldi diyoruz. Siyah toplardan bir tane daha açıyoruz. Bir Ronaldo, bir Oblak. Kaleci çok lazım. Sol sola açıktı lazım. Şu an çok iyi planlar var aklımda. Ama bir Ronaldo gelsin. İtalya'ya geldik. Ya Juventus'a kadar tutturduk. Siyah topu da tutturduk ama beş numarasıyla. Kim o? Arthur geliyor. O da iyidir. Genç takımımızda seksen beşlik genç yıldız. Ben bu topları hemen bitireceğim. Şöyle hemen siyah topu bir tane daha bastık. Ama İspa e, Juventus topları da gelmiş. Oradan da bir Ronaldo geldi. Haydi oğlum son bir şans. Bir Oblak, bir Ronaldo. Nereye gidiyorsun? Burası neresi? Burası neresi? Siyah top Katar mı burası? Anlamadım. Siyah top Vissel Kobe'den. Evet. E, o, o mu? Evet o. Iniesta geliyor. Yıldız. Eski Yıldız. seksen beşte seksen beşte Iniesta geliyor. Güzel. E, yedek olabilecek. E, basabileceğimiz. Hele Mbappe geldi. Mbappe'ye Mbappe'ye basarak geliştirebiliriz. Ve üç tane bakın. İster inanın ister inanmayın. üç tane efsane topu var. Burada yüzde yüz yaşayacak ve e, Diego Maradona Allah rahmet eylesin. E, vefat etti bildiğiniz gibi. Maradona gelirse en iyi oyunun en iyisi. Onu çok isteriz. Tekrardan Allah rahmet eylesin diyoruz ve hocam Maradona adı, adısına bir tane Maradona'yı bize veriver. Efsane geliyor. üç daha iki topumuz var. Haydi Maradona. Haydi bir Maradona. Çok iyi toplar gelecek. Kim? O kim? O kim?
İşte vallahi gerilimiz var. Arshavin. Arshavin geliyor. seksen beş ama sıkıntı yok. Biz onu da alırız diyoruz. Onu da istiyoruz orada. Arshavin. Ama bir, bir de açmayalım mı? Konami demiş ki, demiş biz Messi verdik ama yetmez demiş. Messi'nin yanına bir de Dybala verelim demiş. Dybala'yı da bize hediye verdiler buradan Konami çok teşekkürler. Ve Paulo Dybala. İtalya'ya gidiyoruz. Dybala dövmesinden tanırsınız onu. doksan birlik Dybala takımımıza hoş geldin Dybala. Evet. Çok iyi gidiyor şu an top açılımı gördüğünüz gibi. Daha açacağımız ben biraz, biraz da şuraya bakayım ne varmış burada, yüzde seksen ihtimal. Burada Griezmann var. Ama ben bir iki tane de şunlar bitsin, bir, bir iki tane de Ronaldo'nun toplarını açacağım. E, Juventus toplarını. Ama buradan bir Maradona gelmezse kalbim kırılır. Haydi Maradona. Senin için diziliş değiştireceğiz Maradona. Lütfen Maradona. Konami'nin Maradona arasında bize Maradona. O kim? O karının arasında kim veriyorsun? Lütfen söyle. Kim? Vallahi tanımıyorum. Forması Scholes geliyor. Scholes. O da seksen yedilik göbek. Göbeği onu da monte ederiz. Hoş geldin Scholes diyoruz. yirmi dört yaşındaki aile gördüğünüz gibi genç kartlar. Ama ben şu kartları açmazsam gerçekten ayıp olur. yüzde yüz siyah top oranı. Dybala var ama Szczesny kaleci lazım bize. Ve Ronaldo. doksan beş Ronaldo. Ronaldo çıkarsa buralar yer yerine oynar. Ben size söyleyeyim. En az iki üç tane bundan deneyeceğim. üç tane açmak aklınızda hepsini bir deneyebilirim. Ronaldo'yu istiyorum. Geçen hafta çıkmadı Konami. Bu hafta gideceksin bana Ronaldo'yu. Messi ile uyuşacak onlar. Haydi. Haydi diyoruz. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! O! O geldi, numarasını gördüm. Ronaldo! doksan beşlik Ronaldo takımımızda. doksan beşlik Ronaldo takımımızda. Cristiano Ronaldo. doksan beşlik Cristiano Ronaldo. Geçen hafta Messi, bu hafta Ronaldo. Neler oluyor? Hocam. Gerçekten bunun üstüne bir de <laughs> Maradona gelirse şaşırtıdan bayılırım. Vallahi Ronaldo geldi doksan beşlik. Geçen hafta doksan dörtlük Messi gelmişti. Çıldıracağım şu anda. Haydi Maradona. O kim? O isim kim? O kim? Haydi söyle bana. Beckham! David Beckham geliyor. Her şeyin üstüne. David Beckham geliyor. Çok efsane bir top açılımı. seksen yedi Beckham.
Huh. Şu an çılgınlara döndüm. Bu kadar top açımı bana bile fazla. Bana bile fazla bu kadar top açılımı. Şaşkınlıklar içerisindeyim. Şu an ne yapacağım? Takımımız çok efsane takım oldu. Kafayı yemek üzereyim. Şu an kalbim çok hızlı atıyor. Mane falan hikaye. İşte o yıldız burada. Cristiano Ronaldo. Bize Xabi Alonso da çıkmıştı. Herkes hikaye. Ronaldo gerçek diyoruz. Mbappe'ye bas, Mbappe'yi Mbappe'ye bas, basacağız. Scholes geldi. Onu da buraya monte edeceğiz. Şu an gerçekten aşırı heyecanlıyım. Burada iyi oynuyordu. seksen dokuz oynuyor, evet. Gördüğünüz gibi inanamıyorum. Takım çok mükemmel oldu. Bilmiyorum ne yapacağım. Takım ee, yani biz top, bayağı topladık, adam ettik. Son hali bu şekilde. Şu an çok mutluyum. Bir dakika, deep antrenör yapayım hemen Mbappe'yi. Mbappe gördüğünüz gibi onu deep antrenör yapacağız. Üzerine basmak için. Gerçi üç tane Mbappe çıksa Messi'miz de Ronaldo'muz da var. Boş ver hocam diyoruz. Haydi deep antrenör onu yap diyoruz. Ronaldo bile inanamıyorum yani. Ronaldo çıktı yani. doksan beşlik doksan birlik Mbappe çıktı. Ona, ona basacağız zaten. Az kalmış geçmesine. Mbappe'yi Mbappe'ye basıyoruz. Özel D P'lerden de biraz. Gerçi Ronaldo'yu bırakalım ya. Bayağı var burada. Öncelikle neyse iki tane basıyoruz ve antrenman diyoruz. Mbappe doksan yediye yükseliyor. Ronaldo. İnanamıyorum, takım dehşet oldu. Ne oldu ya? Geçen hafta Messi çıkardık, bu hafta Ronaldo. Oyun bize bir gülümsedi. doksan yedi Ronaldo. Oradan başka. Biraz daha moral. Hepsini basacağım hatta. Bir dakika. Kulaklık olmasın diyoruz. Messi'ye de basalım ya. Messi'ye de doksan yedi yapmanın zamanı geldi. Messi'ye de şuraya basalım. doksan yedi oldu mu? Messi de doksan yedi oluyor. İnanamıyorum. Bu video şaka gibi. Geçen hafta aynı anda çıkarsaydık belki Messi ile Ronaldo'yu. O da ayrı bir şey olurdu benim için. Ama bu da böyle iyi be. Haydi Ronaldo. Ronaldo'yu resmen fullleyeceğiz. Ronaldo. Biraz da Messi kardeş payı yapıyoruz. Biraz ondan biraz ondan.
Oh, hala şoktayım. Biri anlatabilirim bana neler olduğunu. Mbappe çıktı. Beckham çıktı. Üstüne Scholes çıktı. Ronaldo çıktı. Dybala diye geldi. Ben şokum şu anda. Messi doksan yedide kaldı. Gördüğünüz gibi takımımızın son hali bu şekilde. Ronaldo ve Messi'miz var. Mbappe'miz var. Beckham'ımız var. Ee, orada koymadım ama Scholes'ümüz var. Bir dakika, hemen adam akıllı düzenlemedim ama şöyle koyayım hemen bunu da. Böyle oldu takımımız. Gerçekten izleyen herkese çok teşekkürler. Bu Ronaldo için, Ronaldo anısına e, like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca kanal, bu yeni kanalı büyütmek için abone olup paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarda da daha fazla video, bu tarz videolar gelsin mi? Ve maç yapalım Ronaldo ve Messi ile. Belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.